Bu kanal da iyice F NAF kanalı oldu ha. Bir saniye, buldum. Ben de Minecraft videosu çekmeliyim. Ama biraz farklı olması gerekiyor.
Kollarımın böyle olduğuna bakmayın. Bugün Minecraft V R oynuyoruz. Yani görüyorsun şu anda topraktan bir kutunun içindeyim ve menü burada. Evet, burada görüyorsunuz mouse falan var. Evet, buradan bu arada klavye nasıl Minecraft çim bloğu şeklinde getirdim. Dünya ismi YouTube olsun yani, ne olacak. Normal hayatta kalma yapacağım. Yani çok öyle değiştirecek bir şey yok. Evet, tabii ki yani buradan bir tane ben daha önce video içinde videodan önce bir seed bulmuştum da onu seçtim buradan. Normal bir Minecraft oynayalım ve evet, güzel seed. Neden mi güzel diyorum? Dur bir saniye, oyun çok takılmalar oluyor, bir garip bir şeyler oluyor oyunda. Şöyle bir düzeldim mi? Sanırım düzeldi. Evet, bir, bir şeye bakacağım. Niye elli altmış F P S alıyorum? Sabit altmış. Niye altmış? Sanırım, sanırım bir şey açık. Ve o açık olan şey nerede? Ha, dikey kapalı işte. Bakalım şimdi F P S nasıl olacak? altmış. Neyse ya, böyle kalsın, bir şey olmaz. Benlik pek bir sıkıntı yok. Yani V R'da oyun daha güzel. Hani ve blokları gerçekten vurarak kırıyoruz bu şekilde. Ya normalde kırmak istesem hiçbir şey çıkmaz. Şimdi şey çıktı ya. Tamam, bunu şimdilik envantere şöyle koyalım. Müzikleri kapatmayı unutmuşum. yüzde bir olsun. Tamam. Şu arkadan arkadan çalsın. Çok da sıkıntı çıkarmaz. Tavuk var. Aa, burada. Şurada bir tavuk var. Tamam. Bu arada yüzmek için de kollarımızı bu şekilde yapmamız gerekiyor. Gerçekten oyun biraz zor ve C D bunun için açtım. Mineshaft var. Ama öncesinde biraz ağaç almak istiyorum. Bir saniye. Heh. Gözlüğü düzelttim. Ve ağacı da hani normal bu şekilde kırabiliriz ama hani böyle bir kırma yöntemi var bakın. Gel buraya. Niye almıyor bunu? Şuraya mı gitmem gerekiyor? Ya yakındaymış. Neyse boş verin, tamam. Yani bu demek oluyor ki ne kadar hızlı vurursam o kadar hızlı kırılacak. Tamam, şimdi alabilirim, tamam. Hı. Erişemediğim noktaları bu şekilde kıracağım. Mecbur yani. Böyle kırmam gerekiyor. Tamam. Tamam, crafting'i açalım. Ve evet, bu benim. Merhaba. Menülerde falan şu sabitlemeyi ekleyebilirlerdi ya. Çok titriyor elim. V R'dan kaynaklı. Tamam. O ilk kazmamız. Bunu birazdan elmas kazma yapacağız. Buraya nasıl inebilirim? Şimdi asıl sorulması gereken soru o. Şimdilik şunu kıralım. Tamam. Ya da dur ya, şurada yer varmış. Allah, düşeceğiz. Aa tamam, bu daha iyi oldu. Tamam.
Suyun içine girince de oyun bir yamuluyor, bir şeyler oluyor. yüz. Başım döndü. Ha ya Creeper. Neyse dur. Şurada hızlıca. Bu arada başarım geldi. Yani başarım şöyle kolumuza çıkıyor. Direkt burası aslında ekran gibi. Yani şu an Minecraft'ın ekranı kolumda yani. Şu aşağıdaki şeyleri görüyorsunuz. Ve elimizde kazma varken diğer elimizde kazma sayılıyor. Yani bu şekilde de kırabiliyoruz. Ve çıkıyor. İki elimizle birden de kırabiliyoruz ki bu daha hızlı oluyor. Yani böyle daha hızlı kırılıyor. O yüzden ben bu şekilde kıracağım şimdilik. İleride hızlı kıran bir kazma çıkarsa böyle de kırabiliriz yani. Bu Minecraft müziği çok kafa ütülemeye başladı. Ben Minecraft'a her başladığımda ilk önce yirmi beş tane taş topluyorum. Tam olarak bütün taş eşyaları yapmak için, çapa hariç bütün taş eşyalarını yapmak için yeterli oluyor. Tam yetiyor yani. Ha, tamam zaten olmuş. Şu şekilde taş eşyalarımızı yaptık. Sonunda artık bir taş baltam var. Creeper nereye gitti? Bu arada bu baş döndürücü oluyorsa, yani dikkatinizi dağıtıyorsa şu şekilde hızlı dönmem, yorumlarda yazabilirsiniz, onu değiştiririm. Kılıcı al çünkü balta zor oluyor bir yerde. Yani beklemesi falan. Vuruyorsun, bekliyorsun, vuruyorsun ya. Alıyor. Ha, tamam, araç çubuğu. Bakayım. Evet, burada gözüküyor artık. Tamam. Boşluğa vurunca saldırı. Ben önce şu demirleri alayım. Burada demir var. Şuraya doğru gidelim. Bu arada gözlüğün şarjı bitiyor ya. Bu bölüm azıcık demir falan toplarım. Yaratık falan kesip bitiririm. Çok uzun olmaz çünkü şarj bitiyor şu gözlüğün dediğim gibi. Zombi nerede ya? Ha, bunu kıramıyoruz. Şuraya ha. Bayağı oldu ya. O zaman şunu da yapabiliriz. Ben her zaman bir tane duman fırını yapıyorum. Hatta bazen demirim fazlaysa maden fırını da yapıyorum. Kaç odun? on bir. İyi. Ee, tamam burada da varmış. Şuradaki demirleri de alalım. Şu şekilde değişiyor bu. Hayır. O. Duvara vuracağım diye çok korktum. Creeper orada. Zombi nerede ya? Oo, buradasın demek ya. Gel buraya.
Tamam. Kaç ne kadar oldu? on iki. Şurada Creeper kesemem muhtemelen. O yüzden şu demirleri eriteceğim. Biraz uzakta kaldı bu ama hadi bakalım. Tamam, ilk demirimle bir şey yapacağım. Şunu yapayım, yapacağım ki hani Creeper'a karşı şeyimiz olsun. Güvencemiz. Şöyle mi yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk onu? Ha. Ha, direkt bununla. Şunu şöyle yap. Tuşa tıklayınca oluyormuş. Tamam. Yani şöyle yapmak yerine bu şekilde tutuyoruz. Direkt elinin ucuna geliyor. Yani şöyle savaşacağız. Hani şununla vuracağım, sonra şu elimdeki tuşa tıklayarak bunu çekeceğim. Ha, direkt basılı tutarken de vurabilirim. Evet. Direkt böyle savaşırım o zaman. Full tutarak. Demir kazma yapacağım direkt. Hani ne olur ne olmaz. Tam kova da yaptık. Gece oluyor ya. Koyun da kesseydik keşke. Merhaba. Şöyle yapar. Eyvah. Hayır. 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 Hayır ya. Ne yapabilirim? Aa, hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Zaten burada doğacağız ki. Bu ölüyor. Tamam ya. O zaman bekleyeyim burada şimdilik. Suyun burada olması güzel oldu. Bu ölür zaten kendi. Nerede olduğunu da göremiyorum ki. Gel şöyle. Vuramıyorum ki. Canım da az. Yarım kalp kalmış. Heh, tamam. Burası güvenli. Ya harbi kafayı söylüyorsun ama ya. Ses fulldeymiş benim. Bu bırakır değil mi ya? Yemek yok. Olsa hadi neyse can doldur kaçarım da. Şöyle eğiliyorum şu an değil mi? Evet. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya, yanlış oldu. Kırıl hadi. Heh. Tamam. Gündüz olana kadar burada bekleriz artık. Hatta dur şöyle bir şey yapabiliriz. Hayır, yapamazmışız. Neyse tamam, o zaman burada bitirelim. Yarım kalp bir şekilde. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz zaten ya. Görüşmek üzere.